Merhabalar, bugün on yedi Ağustos Perşembe. Bugün altı saat çalıştım ve kısaca neler yaptığımdan bahsedeceğim bugün. İlk olarak bilgi sarmaldan paragraf denemesiyle başladım. Deneme kötü geçti. yirmi üç soru yirmi üç dakikada çözdüm ama net olarak düşük, on sekize beş geldi. Şöyle göstereyim. Bazen çok iyi geliyor bir iki yanlış, bazen de böyle kötü geliyor. Anlamadım bunu. Paragraf böyleydi. Daha sonra T Y T Fizik'te bu kitaba başladım daha yeni. Aslında yani araştırmamıştım çok fazla, aldım yeni çıktı diye. Ve bugün şöyle göstereyim. Fizik bilimine girişle başladım daha ilk üniteyle ve gayet de beğendim anlatımını hocanın ve kitabın da içeriği gayet güzeldi. Şöyle göstereyim. Ve böyle hani boş sorular da değildi yani, hem kaliteli sorular hem çok soru vardı böyle. Kısaca anlatıp geçmemişler. Ve en sonunda bir tane testi çözüp Fiz-, T Y T fiziği de bitirdim böylece. Daha sonra yine aynı kitaptan T Y T biyoloji şöyle göstereyim. Buradan başladım ve can, canlıların ortak özelliklerini bitirdim. Toplamda, e, beş tane fizikten kısa video, dört tane de bundan kısa video izledim. Buraya kadar burada bitiyor. T Y T biyolojide böyleydi. Daha sonra T Y T geometriye geçtim. Kenan Karadon üçgenlerden. Bugün açıortaya başlamıştım. Açıortaya başladım ve üç video vardı. üç videoyu da bitirdim. İlk başta zor geldi ama sonradan çözdükçe kolay gelmeye başladı. Alıştım ve üç videoyu bitirdim açıortayı da. Yarın da kenar ortayı bitiririm. Geometri de bu şekildeydi. Son olarak A Y T matematiğe geçtim. A Y T matematikte aslında eşitsizlik kısmını bitirecektim, konu kısmını. F eşittir A D'ye kadar. Buradan başladım. Bu iki sayfa aslında çok uzun sürdü. Çünkü hem çok işlem vardı hem de mesela bir tane işlem hatası yapınca soru bayağı gidiyordu yani. O yüzden buralara hem işlem hatası yaptığım için bayağı uğraştım. Buradan eşitsizlik sistemini bitirdim. Ve bu, buraya geçince burada biraz zorlandım ben, böyle bölgeler falan filan diyor. Yani işaretleme grafikler diyor. Burada biraz zorlandım. Yine başladım ama buraya kadar geldim. Buradan sonra gitmedi yani, bıraktım. Yani anlamadım yani çok fazla. Burada zaten bitiyordu. F eşittir A D'ye geçiyordum. Burada bırakmış oldum. Ve matematikte, A Y T matematikte aslında ben şöyle göstereyim.
Eşitsizliği bitirdim. Parabolü, sonra trigonometriye de başlayacaktım bu kitaptan. Ama trigonometride başka bir kitaptan başlamayı düşünüyorum. Yani bunu on ikinci sınıf trigonometri ikiyi işledikten sonra yapmayı düşünüyorum buradan. Yani buradan parabolü, fonksiyonu ve eşitsizliği bitirdikten sonra bu kitabı bırakacağım artık. Şey on ikiye kadar. Daha sonra geometriye geçebilirim belki, çember daire falan. Ama T Y T Fen'e başladığım için, bu kitaplarla başladığım için biraz daha bunlara ağırlık vermeyi düşünüyorum. Çünkü T Y T Fen biraz daha eksik. Yani kimya dışında bu ikisi eksik. O yüzden bunlardan direkt net artışı sağlamak için bunlara ağırlık vereceğim. A Y T'ye biraz daha az ağırlık vereceğim. Bugünlük bu kadardı. İyi çalışmalar.